Engelsizimizin farkıyla gelen konuklarımızı bir tanıyalım. Evet, hoş geldiniz. Önce sizi bir tanıyalım.
Ben konuşmuştum.
Konuştu, evet, sizi bir tanıyalım.
Konuştunuz mu? Evet. Çankırı Engelliler Dernek Başkanı Selami Deveci. Çankırı'dan başkanlarımızın daveti üzerine İstanbul'a gelmiş bulunmaktayız. Sizleri tanımaktan, sizleri görmekten çok mutlu olduk. Biz bir aileyiz. İnşallah bu aileliğimiz devam edecektir diye düşünüyorum.
Şimdi Sayın Başkanım delegasyonla beraber İstanbul'a geldi. Engelli Haklar Federasyonu yarın 4. olan genel kurulu olacak. Adana'da ve Türkiye'de, İstanbul'da, Çankırı'da, Türkiye'nin her köşesinde yaşayan engellileri temsil edecek delegasyon arkadaşlarımız burada. Hepsi bizim için çok önemli. Kendilerini tebrik ediyoruz. Ta Çankırı'dan gelmişler İstanbul'a. İşte engellinin davasına sahip çıktığı bu işte diyelim. Evet Sayın Başkan.
Ben de aynı şekilde başkanımın söylediklerine katılıyorum. Ta Çankırı'dan geldik. <laughs> Doğru söylüyor. Bizim Çankırı'dan buraya gelmemiz hiç şeyi yok, yorgunluğu yok sizleri tanıdıktan sonra. İnşallah yarın güzel bir genel kurulumuzu yaparız. Büyüklerimiz bilgilerini alırız, tecrübeleniriz. Biz acemi bir dernek başkanıyız. Böyle Halis Başkanım gibi insanların yanında olmak gerçekten bizleri mutlu ediyor.
Evet, o zaman Sayın Başkanıma şunu soruyorum. Türkiye'de yaşayan tüm sağlıklı insanlar için engellilerle ilgili bir mesajı var mı acaba?
Ben şunu her zaman söylüyorum. Bizim bedensel engelli olmamızın hiç önemi yok. Yeter ki Cenab-ı Allah beyinsiz engelli yapmasın.
O zaman biz de diyoruz Allah bizi okumuş engellerinden korusun diyoruz.
Amin. Ben de katılıyorum <laughs> başkanıma. Bizi göremeyenler, sesimizi duyamayanlar, sorun ve sıkıntımızı çözemeyenleri biz artık onları bizden kabul etmiyoruz.
Evet başkanım yanında bir kardeşimiz daha var. Onları tanıyalım.
Celal Bey.
Celal Şenol, Çankırı Engelliler Derneği Yönetim Kurulu'ndayım. Bu olağanüstü genel kurulda başkanımıza, seçilecek başkanımıza başarılar diliyorum. Yolunun devam etmesini istiyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Kahramanlarımız orada.
Evet, diğer başkanlarımızla konuşacağız.
Merhabalar, Çankırı Engelliler Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Seçim için buraya geldim. Başkanımıza, mevcut başkanımıza başarılar diliyoruz. Engellerin sesi kullanılmaya devam ediyor. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Siz başkanım, tanıtırsanız kendinizi.
Merhaba, ben Çankırı Engelliler Derneği'nden Harun Karaman. Buraya İstanbul Federasyon Dernek Başkanlığı seçimleri için geldik. Şimdiden seçilecek arkadaşa başarılar diliyorum.
Teşekkürler, bol şanslar.
Evet başkanım, son söz sizin.
Hayır, son söz delegasyon kardeşlerimin son söz onlarındır. Biz eskiden şunu söylerdim. Eskiden ben engeller için elimi taşın altına koyardım. Ama vazgeçtim. Artık engeller için elimi taşın altına koymuyorum.
Gençlere bıraktınız.
Çünkü gövdemi koymaya başladım.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Biz de aynı şekilde çıktık bu yola sonuna kadar ne olursa olsun hiçbir engelle boyun bükmeyeceğiz, taviz vermeyeceğiz. Haklarımızı, yasalarımızı takip ederek inşallah daha güzel günler olacağına federasyonumuzun öncülüğünde, büyük başkanlarımızın öncülüğünde daha güzel işler yapacağımıza ben yürekten inanıyorum. Tekrar bizleri burada misafir eden
Cemalettin Gürsoy Başkanım.
Cemalettin Başkanıma, Halis Başkanıma ve ayrıca şunu söylemeden geçemeyeceğim. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na da burayı tahsis ettiği için özellikle kendisine de teşekkür ediyoruz. Bütün Adana'daki engelli kader arkadaşlarımıza selamlar, sevgiler sunuyoruz.
İşte ta demin dedim ya, ta Çankırı'dan gelen kardeşimiz çok güzel bir söz söyledi.
Dayanışma var.
Benim her zaman benim huyumu bilirsin. Ben tek takdir ve tenkit hakkımı daima dürüst kullanırım.
Evet. Evet.
Ben bu hususta Çankırı'yı bilmiyorum da Adana ilçe belediye başkanlarına ve büyükşehir belediye başkanlarına bunun örnek olmasını diliyorum.
Göreve davet ediyorsunuz.
Takip etsinler. Onları da bu göreve davet ediyorum.
Davet ediyorsunuz.
Şimdi Adanalı'nın bir sözü vardır. Adanalıyız, Allah'ın adamıyız. Bizim de sözümüz var. Çankırılıyız, biz de Allah'ın adamıyız.
Evet, <laughs> evet, evet. Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Bize teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz. İyi kongreler.
Özellikle bizim bu programımızı hazırlayan Abit Taşçılar kardeşimiz, Dünya Sakatlar Derneği DÜSAT'ın zaten genel yayın yönetmeni.
Teşekkürler, sağ olun.
Tabii çekimlerini daima yapıyor ve yapmaya devam edecek. Engelli sorunlarını birebir sizlere ileteceğiz. Çıkan kanunları, yasaları, haklarınızı, nelerden faydalanacağınızı engeller olarak biz de sizlere Abit Taşçılar'ın çekiminden dolayı sizlere sunacağız. Haberiniz olsun.
Teşekkürler. Bizi takip etmeyi unutmayınız.
Süper. Biz teşekkür etmeyi unuttuk. Biz de teşekkür ediyoruz aynı zamanda.
Estağfurullah. Sağ olun. Teşekkürler. Görevimiz.
Eyvallah.
Bir de şu kulis yapıyorlar, onları ayakta çekiyorlar.
O ayıp olur şimdi. Gizliden. <laughs>